Merhabalar, İndirim Nerede kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle BİM Market'in yirmi Mart iki bin yirmi tarihli kataloğuna göz atalım. Bu arada videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. yirmi Mart BİM kataloğu ile müşterilerin tercihini muhteşem kampanya avantajları ile sunulacak olan ürünlere baktığımızda toplam üç sayfadan oluşan yüzlerce fırsat ürünü toplam fiyatlarla sizlere sunuluyor. İşte kataloğun ilk sayfasında dikkatlerden kaçmayacak olan Dijitsu'dan elli beş inç dört K uydu alıcılı Smart T V iki bin yüz doksan dokuz T L. Diğer bir ürüne baktığımız zaman H P markası ile iki yıl garantili Windows on işletim sistemi kurulu olan çift çekirdekli işlemciye sahip on bir saate varan pil ömrüyle dikkat çeken H P Notebook bin sekiz yüz doksan dokuz T L. Çift kişilik nevresim takımı seksen dokuz T L doksan kuruş. Fakir'den ikiye garantili dik durabilen süpürge yüz yetmiş dokuz T L. Küçük boy valiz seksen dokuz T L doksan kuruş. Orta boy valiz doksan dokuz T L doksan kuruş. Büyük boy valiz yüz dokuz T L. Anorak erkek yelek çeşitleri elli dokuz T L doksan kuruş. Trekking erkek ayakkabı çeşitleri otuz dokuz T L doksan kuruş. Bayan baskılı kadife pijama takımı elli dokuz T L doksan kuruş. Kadın body çeşitleri on üç T L elli kuruş. Kadın uzun tayt çeşitleri on üç T L elli kuruş. Saç kesme makinesi altmış dokuz T L doksan kuruş. Kadın simli spor ayakkabı çeşitleri otuz iki T L doksan kuruş. Kaydırmaz şeffaf raf örtüsü yedi T L doksan beş kuruş. Stand dikiş seti iki T L doksan beş kuruş. Kataloğa baktığımız zaman araç sahiplerini sevindirecek indirimler de var. Bakalım bu indirimler neler? Full H D çift kameralı araç dikiz aynası ikiye garantili yüz kırk dokuz T L. ikiye garantili metal kompresör yetmiş beş T L. Oto koltuk kılıf seti seksen dokuz T L doksan kuruş. dokuz parça setten oluşuyor dörtlü takım. Araç içi şarj çoklayıcı on dokuz T L doksan kuruş. U S B şarj kablosu üçü bir arada on dokuz T L doksan kuruş. Biberon ısı koruyucu kırk dokuz T L doksan kuruş. İkili araç U S B çakmak şarjı on iki T L doksan kuruş. Profesyonel mono şoför kulaklığı kırk dokuz T L doksan kuruş. Dikiz aynası telefon tutacağı on dört T L doksan kuruş. Lastikli telefon tutucu on iki T L elli kuruş. Kollu telefon tutucu on iki T L elli kuruş. Mıknatıslı telefon tutucu on iki T L elli kuruş. İkili oto boyun yastığı yirmi dokuz T L doksan kuruş. Oto kauçuk paspas otuz dokuz T L doksan kuruş. dört parçadan oluşuyor. Kaymaz taban, koku yapmaz, ölçüye göre kesilebiliyormuş. Yine dört parçadan oluşan kaymaz tabanlı oto halı paspası yirmi dört T L doksan kuruş.
Bagaj çantası on dokuz T L doksan kuruş. Oto numaratör dokuz T L doksan beş kuruş. Şimdi de züccaciye bölümüne bakalım. Üçlü uzun yaldızlı meşrubat bardağı yirmi bir T L doksan kuruş. Rakle'den üçlü kısa yaldızlı meşrubat bardağı yirmi bir T L doksan kuruş. İkili bıçak spatula seti on dokuz T L doksan kuruş. Metal sunum ürünleri birbirinden güzel ürünler dokuz T L doksan kuruş. on iki parçadan oluşan bambu mutfak seti kırk dokuz T L doksan kuruş. Paşabahçe'den borcam çok amaçlı kase çeşitleri on dört T L doksan kuruş. Silverina'dan otuz iki santim ayaklı kek tabağı otuz dokuz T L doksan kuruş. yirmi bir santim ayaklı ikram tabağı yirmi dört T L doksan kuruş. yirmi sekiz santimden oluşan cam servis tabağı yirmi yedi T L doksan kuruş. Chefs'ten yirmi altı santimden oluşan krep tava yirmi bir T L doksan kuruş. Dörtlü standlı kupa seti kırk dört T L doksan kuruş. Balkon kurutmalık yirmi dokuz T L doksan kuruş. Şimdi de benim en sevdiğim bölüme geldik. Benim gibi annelerin de dikkatini çekebilecek olan bölüm bebeklerimiz için oyuncak çeşitleri. Pilsan'dan tekerlekli hayvanlar oyuncak seti yirmi iki T L doksan kuruş. Lisanslı eğlenceli yazı tahtası altı T L doksan beş kuruş. Sök tak oyuncak on iki T L elli kuruş. Neşeli evim on dokuz T L doksan kuruş. Mini kent Pilsan'dan kırk parçadan oluşmakta on dokuz T L doksan kuruş. Bebek puzzle çeşitleri dokuz T L doksan beş kuruş. Çocuk hikaye kitapları çeşitleri altı T L doksan beş kuruş. İlkokul tüm dersler soru bankası altı T L doksan beş kuruş. İlkokul tüm dersler yaprak test dört T L doksan beş kuruş. Bebeklerimizin zekasının gelişmesine yardımcı olan şekiller, kavramlar, renkler, hayvanlar, sayılar birbirinden güzel, çeşitli ilk kitaplarım dört T L doksan beş kuruş. elli kart, yüz görsel, üç farklı setten oluşan ilk yüz sözcük seti on dört T L doksan kuruş. Kataloğun sonlarına baktığımız zaman tek fiyattan oluşan plastik ürünler iki T L doksan beş kuruş. Son olarak nevresim takımı tek kişilik altmış dokuz T L doksan kuruş.
Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Başka videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.